Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet sevgili dostlarım, üzerinizde büyük bir göz var. Açtım ve patladı sevgili arkadaşlar. İnşallah kem gözlerden uzak olursunuz. Evet, şöyle içinde gösteriyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet sevgili dostlarım. Böyle bir sıkıntınız, bir üzüntünüz varsa birdenbire kendinizi böyle bir e, ferahlamanın, genişlemenin, rahatlamanın içinde hissedeceksiniz. Yani bir kafanızda bir sıkıntı varsa, bir ne bileyim bir tartışmanız olmuştur, bir küslüğünüz olmuştur, maddiyatla ilgili bir sıkıntınız olmuştur. Birdenbire bir rahatlama olacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın böyle yuvarlak yüzlü, saçlarını geriye doğru tarayan bıyıklı bir erkek arkadaşlar. Bu elinde bunun bir balık var sevgili dostlarım. Bu erkeğe birdenbire böyle ummadığı yerden bir kısmet önüne düşecek arkadaşlar. Bu da bakın bir yuva, bir hane kurmak istiyor, uğraşıyor bu erkek. Böyle e, bilmiyorum, belki işsiz, belki yani yapmak istediği bir, bir şeyle ilgili bir maddi sıkıntısı da olabilir. Birdenbire eline bir kısmet geçecek bu erkeğin arkadaşlar. Yani e, böyle hayattan e, ya bu da olmaz dediği anda eline bir nasip kısmet geliyor. E, çok da mutlu olacak yani. Çok da mutlu olacak maşallah diyelim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da iç içe geçmiş iki tane böyle geyik kafası var arkadaşlar. İç içe geçmiş iki tane geyik kafası görüyor musunuz? Sanki böyle e, güreşiyorlar gibi böyle birbirlerinin kafalarına dolanmışlar. İki tane geyik kafası arkadaşlar. Sevgili dostlarım, geyik e, yani benim için güzel bir hayvan. Ama sizin için de dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şöyle bir şey. Yani sizi av olarak gören birileri var demektir arkadaşlar. Yani geyik bunu temsil eder. Geyik hürlüğü temsil eder. Yani sizi özgürlüğünüzden kısıtlayacak ya da sizi e, avlayacak ya da nasıl söyleyeyim işte maddi manevi sizi zarara uğratabilecek birisi olabilir çevrenizde. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yine yani size böyle bir av gözüyle bakıyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu konuda dikkatli olun. Böyle ortaklı bir işleriniz falan varsa dikkatli olun. Sizden bir borç istendiyse yani e, bu aralar dikkatli olun derim sevgili arkadaşlar. Çünkü bunlar bir kişi değil iki kişi kafa kafaya verip böyle bir plan kuruyorlar. Sizi böyle bir zarara ziyana uğratabilirler. Dikkat edin sevgili dostum. Yani dikkat edin derim. Evet arkadaşlarım.
Sevgili dostlarım, burada e, dipten gelen iki tane nasibiniz ve kısmetiniz var. Dipten gelen iki tane ayrı kapınız var arkadaşlar. Daha önce yaptığınız bir iş olabilir. Başvurduğunuz bir kapı olabilir. Ya da uzun süredir uğraştığınız bir işiniz vardır. Askıya almışsınızdır. Ya o ilerlemedi, ben onu işte bir kenara bırakayım da daha sonra ben onu ilerleteyim dediğiniz bir işe tekrar geri dönüş yapabilirsiniz. Yani iki tane güzel açık nasibiniz, kısmetiniz var ama bu geriden geldiği için diyorum. Bu daha önce hani yapıp yarım bıraktığınız bir iş olabilir. Başvurup beklediğiniz, beklemekten sıkıldığınız, haberinin gelmediği bir şey olabilir. İki tane güzel kapıdan gelecek güzel nasibiniz, kısmetiniz, haberiniz var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da e, birisi böyle oturmuş. Yani önüne de böyle üç tane ayrı bardak koymuş arkadaşlar. Bakın. Üç tane ayrı bardak var. Bakın bardağın ikisi dolu. Bardağın birisi boş. Bu bir şeyleri dengeleyemiyor. Kafasında oturtamıyor. Ya birini affedemiyor. Bakın oturmuş. Yani eksilerini artılarını düşünüyorsunuz sanki bugünlerde birisinin. Ee, yani artısı mı daha çok eksisi mi? Yani önünüze koymuşsunuz. Hani bir insanın böyle eksilerini artılarını kafanızda, yani biriyle ilgili bir karar verme dönemindesiniz ama eksisiyle artısıyla. Demek ki bu insan sizin kafanızda bir soru işareti yarattı ki, yani bu illa bunu sevgili aşk olarak şey yapmayalım. Bu sizin bir arkadaşınız da olabilir. Bir işverensinizdir, çalışanınızdır. Yani bilemiyorum, yani bir yerde çalışıyorsunuzdur. Oradaki sorunlardır. Yani bir kişiyle ilgili böyle eksileriyle artılarıyla oturmuşsunuz. E, denge kurmaya çalışıyorsunuz. Yani ne bileyim, orada kalmalı mıyım, kalmamalıyım. İşte bu insanı göndermeli miyim, göndermemeliyim. Bu ilişkiyi yürütmeli miyim, yürütmemeli miyim? Yani bu aralar bu konularla ilgili biraz kafan karışık. Ee, İnşallah hakkında hayırlısı olsun diyorum sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, burada da iki kişi kucaklaşıyor. Uzun süredir birbirini görmeyen iki kişi kavuşacak. İki kişi birbirlerine kucak açıyorlar arkadaşlar. Yani belki e, uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınız olabilir ya da uzun süredir küstüğünüz, kızdığınız birini affetmeye karar vermişsinizdir. Bu da olabilir sevgili dostlarım. Yani böyle özlediğiniz birinin gelmesi de bu kavuşma olabilir. Yani bilmiyorum, uzak yerde e, çocuğunuz vardır, sevgiliniz vardır, ananız, babanız, yani bu o kavuşmayı da temsil eder. Mutlu olacağınız bir kavuşma oluyor sevgili dostlar. Bunu söyleyebiliyorum.
Evet arkadaşlar, burada da böyle e, yatan bir kişi görüyorum ama bunun başında böyle bir dalga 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 e, hayaller duruyor. Yani bu bana şeyi de söyleyebiliyor. Hayal kuran bir insan da söyler. Bu aralar biraz böyle e, fazlaca rüya gören ya da ya ben uzun süredir rüya görmezdim ama bak ben böyle böyle bir rüya gördüm, benim de başıma bak bu bu geldi. Bu aralar böyle gördüğünüz rüyaları falan dikkat edin. Yani böyle sizi, yani böyle e, duru görünüzün, altıncı hissinizi ön plana çıkarabilecek rüyalar görebilirsiniz. Uyarıcı rüyalar olabilir. E, bu rüyalarınıza dikkat edin. Yani e, eğer böyle rüyalar görüyorsanız da biraz e, yolculuklardan, kalabalıklardan, yani e, neler gördüğünüzü tabii ki bilemem. Rüyanızın içine tabii ki giremem ama size kesinlikle uyarı veren rüyalardır. Bu aralar gördüğünüz rüyalar. E, suyu anlatın, kimseye de anlatmayın ama e, altıncı hisler e, bu aralar biraz fazla çalışıyor. Herkes de, sizde de çalışabilir. Rüyalarınız size öngörü yapabilir. Bu konuda e, biraz böyle dikkat edin rüyalarınıza, es geçmeyin derim dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da etrafınızda şaklapan gibi sizi sürekli güldüren birisi var arkadaşlar. Yani böyle giymiş bir palyaço kıyafeti, gerçekten ya ben onunla olduğumda çok mutluyum. Beni çok güldürüyor. Yani bu sevdiğiniz de olabilir, aşkınız da olabilir, bir dostunuz da olabilir. Gerçekten onunla bir araya geldiğinizde fıkır fıkır kaynarsınız. Yani sürekli gülersiniz. Yani onun sizi palyaço gibi giymesi, palyaço olarak bir insan gibi düşünmeyin. Sizi mutlu eden, sizi güldüren, sizin en mutsuz anınızda bile ne bileyim sizi gülümseten, onun yanında iyi hissettiğiniz birisi var etrafınızda. Yani o yanında olduğu zaman iyi hissediyorsunuz. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ne kadar güzel. Allah herkese böyle insanlar nasip etsin. Sürekli somurtanla da ömür geçmiyor ki zaten. Ee, inşallah bize de böyle dostlar nasip etsin. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, burada bir şeyden bıkmışsın ve vazgeçmek üzeresin. Yani böyle bir geri durmuşsun, bir adım geri duruyorsun. Hani bir şey üstünde gerçekten çok uğraşmışsın, çok çabalamışsın. Yani bu senin emeğinle ilgili bir şey. Bak bu hanenle de ilgili olabilir, işinle de, çocuğunla da, eşinle de. Yani o kadar emek vermişsin, o kadar uğraşmışsın ki ama sanki böyle artık e, bir bıkkınlık gelmiş, bir yorgunluk gelmiş üstüne. E, geri durmak istiyorsun bazı şeylerden, bazı olaylardan ama ben sana şunu söyleyebilirim. Bak hayatta e, sen bu kadar emek vermişsin, çabalamışsın. E, bundan vazgeçme derim. Yani umut her zaman vardır, herkes için vardır. E, Tamam, hayatını, işlerini de ihmal etme. Hani bu fedakarlık yaptığın kişi, insan, iş için ama e, çok ilerlemişsin. Geri adım da atma, vazgeçme. Yani pire için yorgan yakma. Biraz daha sakin düşün. E, tekrar aynı yolda e, devam et. Çünkü nakış nakış işlemişsin sen bu işi. Sakın vazgeçme derim. Hani tamam bıkmışsın, yorulmuşsun. Belki dersin abla ne çektiğimi sen nasıl bileceksin? Doğrudur. Ama yani üst tarafı aydınlık ve güzel olduğu için söylüyorum. E, bu emeğinden vazgeçme diyorum. Yani sen kazanan sen olacaksın. Evet sevgili dostlarım. Ee, burada e, şöyle söyleyebilirim size bakın. Ee, yaşantınızda hızlı bir şekilde ilerleyeceğiniz, e, yani böyle bir hedef koymuşsunuz sanki kendinize ama öyle bir yol açılmış ki yani iki tarafa ağaçlıklı bir yolunuz var. E, bu da bana şunu söyler ki e, sizin yaşantınızda karar verdiğiniz bir hedefiniz varsa çok hızlı bir şekilde o hedefe ulaşacaksınız. Yani etrafınızca da çok sevileceksiniz. Bakın iki taraflı ağaçlı yollar, saygı duyulan, hedefe çabuk ulaşma, e, istediği yolda başarıyı yakalama, lafı sözü dinlenen, itibar sahibi olan, hani gittiğinde yer gösterilen bir şahsiyet olduğunuzu gösterir. Ya da yani e, bu sizin e, bu ağaçlıklı yolun başında duruyorsanız kariyerinizde de yükseleceğinizi söyleyebilir. Yani gerçekten e, kendini bilen bir insan olduğunuzu da gösteriyor. E, bir hedefiniz varsa da çok kolay bir biçimde bu hedefinize kavuşacaksınız. Bunu söyler sevgili dostlarım. İtibarsa itibar. Ne bileyim ev alacaksın, araba alacaksın, işte tatile gideceksin, yurt dışına gideceksin, işte filanca yerde okuyacaksın, işte şu sınava girdim kazanacağım. Kendine koyduğun o hedefte başarılı olacaksın. Bunu söyleyebilirim. İnşallah Rabbim hakkında hayırlısını versin. Yani hedeflerine ulaşıyorsun. Evet dostlarım, burada da bakın yuvarlak bir şeyin içinde bir yuvarlak ay var. Ayın içinde bir tılsım var arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Ayın içinde bir yıldız duruyor sevgili dostlarım. Bu sizin bir yerde ettiğiniz bir duanın bakın kabulü. Ee, çok istediğiniz bir şeyin sonu. Anladınız mı? Yani e, ay duruyorsa üstünde e, yıldız duruyorsa ben bunu tılsım olarak görürüm, dua olarak görürüm. Hangi konuda ne dua ettiğini bilemem ama senin bu duanın gerçek olacağını söylerim. Yani e, bu görünen ay ve üstündeki tılsımlı yıldız bize bunu anlatır sevgili dostlarım. Hangi konuda dua ettiysen bu duan gerçek olacak. Evet, burada da e, bir kadın yüzünden bir tartışma çıkacak arkadaşlar ama bu tartışma senin sevdiğinle aranda çıkacak. Bakın e, yani bir kadın yüzünden olacak. Bu nasıl bir şey şimdi? O kelimeyi söylemeyeceğim. Söylüyorum ya, yazıyorsunuz bana, söylemeyeceğim onu. Ee, Şimdi şöyle söyleyebilirim size. Kıskanmış olabilirsiniz. Bir kadın size eşinizle, sevdiğinizle ilgili bir şey söylemiş olabilir. Ya da ev içindeki e, büyük olan biri, anneydi, kaynanaydı, halaydı, yengeydi. Böyle sizi e, aile içinde birbirinize düşürebilir. Yani karı koca, sevgililer, eşler, nişanlılar böyle bu bir küçük laftan dolayı böyle birbirinizin kalbini kırabilirsiniz. Dikkat edin, yani e, biraz böyle belki bilerek, yani ben büyükler için bilerek demeyeceğim, dışarıdakiler bilerek, ama ev içindekiler de bunun bu sonuca gideceğini bilmeyerek e, bu sözü söylemiş olabilir. Lütfen siz de sevdiğinizle kötü olmayın bu söz yüzünden. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ayrılık var arkadaşlar. Ee, kavga etmişsiniz, küsmüşsünüz ve ayrılmışsınız. Tam da zamanını bulmuşsunuz yani bayram bayram. Ee, şimdi de gerçekten o da üzgün, sen de üzgün. Ee, sen ne yapacağını bilemiyorsun ama onun ne yaptığını söyleyebilirim sana. Sürekli uyuyor. Ee, yani miskin miskin hiçbir şey yapmıyor, bir yere de gitmiyor, merak etme, evde uyuyor. Onu söyleyebilirim. Yani barışacağımız derseniz evet, barışacaksınız yakındır. Evet sevgili dostlarım, burada da bir aydınlık, ferahlık var. Bir işinizi geri ötelemişsiniz. Hani nasıl biliyor musunuz? Zamana bırakmışsınız. Ben çok üstüne gittim ama bu olmadı. Ben bunu biraz zamana bırakayım. E bakalım ne olacak derken böyle yolunuz kocaman açılıyor. Yani bu istediğiniz oluyor arkadaşlar. Uğraşmışsınız, uğraşmışsınız, olmamış ama bir anda bir haber geliyor. O istediğiniz şeyin olduğuna yani siz de şaşıracaksınız. Ya nasıl, demek ki vakti zamanı şimdiymiş arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum sevgili dostlarım. Bakın arkadaşlar, M ve E harfi var burada, görüyor musunuz? İki insan ayrı yerlerden geliyor, böyle M ve E harfi böyle bir karşılaşmayla yeni bir aşk doğuyor sevgili dostlarım. Ve önleri de aydınlık ve açık ama buna vesile olacak olan bir kişi var. İki kişi bir araya gelecekler. Bunlar sanki ne bileyim böyle bir tanıştırılma, bir nasıl söyleyeyim size ya, görücü usulü falan gibi derler ya, sanki böyle bir şey olacak. Yani telefon üstünden de olabilir. Sanki böyle birilerinin tavsiyesiyle bir araya gelecek iki kişi var arkadaşlar. Ee, ama güzel gidecek. Her şey yolunda gidecek sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada da bir beş rakamı çıkmış. beş rakamı e, bu olayın bize çok uzamayacağını, e, sanki böyle beş gün gibi görüyorum ben. Enteresan geldi ama beş gün içinde böyle yeni bir aşk, yani böyle bir, bir yerde böyle bir tavsiyeyle, bir görüşmeyle, bir bir araya getirilmeyle e, yeni bir şey olacak arkadaşlar. Gerçi artık sosyal medyada da, da böyle bir tanışmalar falan oluyor ama ben onu pek sağlıklı bulmuyorum. Yani şöyle söyleyebiliriz. beş günün içinde hayatınızda gerçekten büyük şeyler olacak. Büyük değişimler olacak. Aa, ben bunu bak videonun başlığına böyle koyacağım. Ha. Beni dinleyin. Yani videonun başlığında bu beş rakam, bakın size de göstereyim. Bu kadar bariz ki bakın beş rakam, bakın beş rakamı ve buradaki isimler ve alttaki aşkı görüyor musunuz? Evet, başlığımı da böyle atacağım. Evet sevgili dostlarım, burada parayla ilgili bir işiniz çözülecek. Biraz fazla harcamalarınız olmuş ama bir yerden gelecek paranız var. Ona güvenerek yapmışsınız o harcamaları. O paranız da geliyor sevgili arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, hanenize paranız giriyor. Rahatlayacaksınız arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.